Arkadaş merhaba. Bugün tarih 19 Mart 2020. Koronavirüs salgınının ciddi anlamlarda sıkıntıya girdiği dönemdeyiz. Ofisimi yeniledim. Bu durum bizi, bu salgın durumu gerçekten çok üzdü. Şu anda 3 ölü var. Vaka sayısını biliyorsunuz. Yüzlü sayılarda. İnşallah binli sayılara ermeden geçirmeye çalışırız. Sadece böyle dediğim gibi ofisi yeniledim. Taşımak zorunda kaldım dükkanımı bazı sebeplerden dolayı. Öyle ufak bir yer yaptım kendime. Ofisimi yenilediğimde de burayı yeni oluşturdum. Bu iskeleti kendim yaptım. İki parça. Böyle 5'e 5 kalaslardan, odunlardan ayarladım bir şeyler. Kestim, vidaladım. Üstüne tekrardan bir parça daha yapacağım. Vallahi bir şey anlattığım yok aslında. Çok saçmalıyorum bu ara. Doğru düzgün bir cümle de kuramıyorum ama eğlence de değil de öyle bir insanlar biliyorsunuz arayış içerisinde. Benimkisi can sıkıntısından video çekip sizlere paylaşmak istedi. Benlerden de var da bunu bazı işlerde kullanıyorum. Vallahi ne bileyim ne anlatayım ki. Ne işte. Burada diskuslar var. Bölmeye başlayacağım da bunları ayrı ayrı. Burada bir 20-25 tane kadar diskus var. Daha önceden izleyenler biliyor. Eski meleklerim var. <coughs> İrfan Bey'den gelen inci beyazlar var, inci gövdeler. Tricolor'lar var. Bir arkadaştan geldi bu iki vatos. Bayağı iri, büyük boyutlarda. Bunda su dinlendiriyorum şu anda.
Burada sevdiğim entlerler. Dişi kaybettik hepsini. Bir tane dişi kaldı. Zaten iki tane, üç tane vardı da. İkisini kaybettim. Işık vuruyor. Şöyle vurmasın ışık. Burada bir arkadaşım, askere giden genç bir arkadaşımız, kardeşimiz balıklarını teslim etti bana. Abi satabilirsen sat dedi. Satamazsan ben de dedim geldiğinde alırsın. Tamam abi dedi. Onlara burada idareten bakıyorum. Şöyle bir baba var orada. Işık vurmasın. Erkek bu. Bir 16-17 santim var herhalde. Güzel türler var. İrili ufaklı şu anda idareten koydum. Dediğim gibi, bahsettiğim gibi şeyi yeni oluşturdum tankı, akvaryumu. Geçici bir süre için bir arada duruyorlar. Toparlayacağım gene onları bir araya. Ayrı ayrı böleceğim. Şu yukarıdaki tanka alacağım küçükleri. Buradan birleştireceklerim var. Durum bu. Ufak tefek bir şeyler yapıyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.